Ne yapıyorsun hala?
Resim yapıyorum halacığım. Ne oldu, ne bu telaş?
Kaç yıldızımız oldu hala?
Hemen bakıyorum. Hmm. Tuğçe'nin yedi, Elif'in de sekiz yıldız olmuş.
Ama geçen gün Hasan Efendi'ye bebek vermiştim. O niye sayılmadı ki?
Hasan amca bebekle oynamaz ki.
Of ya, Hasan amcanın kendisine vermedim herhalde. İhtiyacı olan birisine versin diye işte.
O bebek kırıktı ama.
Ama hala o kadar da kırık değildi.
Beni dinleyin şimdi. İyiliğin iyilik olduğunu nasıl anlarız söyleyin bakayım.
İyilik yaptığımız kişi sevinmişse.
Çok güzel Elif'ciğim. Yaptığımız iyiliğin anlamlı olmasını istiyorsak iyilik yaptığımız kişinin mutlu olmasını amaçlamalıyız. Etrafınıza şöyle bir bakın. Aslında iyilik yapmak çok da zor değil. Mesela birine çiçek toplayıp verebiliriz. Ya da ev işlerine yardımcı olabiliriz.
Babaannemin ilacını getirmek.
Olabilir, güzel.
Yatağı toplarken Ayşe teyzeye yardım etmek.
Evet, o da olur. Bunu bir düşünün siz. Hadi bakalım.
Ama en güzeli çiçekleri toplamak.
Yazık ama. Çiçeklerin canı acımaz mı?
Saçmalama, bu yüzden yetiştiriliyor.
Nazlıcığım, senden ayrılmak çok zor ama istemeden Tuğçe'yi üzdüm galiba. Seni ona vermek zorundayım. Üzülmek yok ama, tamam mı? Hoşça kal Nazlı. Tuğçe sürekli iyilik yapıyor artık. Sana da iyi bakacak. Merak etme, olur mu?
Bu ne? Ne işin var bu çirkin bebeğin burada?
Artık senin o. En sevdiğim bebeği sana verdim.
Neden? İsteyen mi oldu? Çok çirkin bir kere bu. Bir de saçı yok.
Saçlarını sen kestin. Unuttun mu?
İstemiyorum işte, istemiyorum.
Bağırmana gerek yok. İstemiyorsan alırım Nazlı'yı. Bebeğin gidince üzüldüğün için vermiştim.